Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for
Merhaba arkadaşlar, ben Nihat ve bilgisayar birlikte Minecraft'ta Survival Games arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Inertia adlı map'teyiz. Umarım güzel bir oyun olur ve MCSG serverındayız. Gençler, skinim güzel mi? Bu arada beni desteklemek etmek istiyorsanız alt taraftan iki saniye video beğenip ve video paylaşırsanız emeğim karşılığını tamam vermiş olursunuz. Hadi bismillah. Şimdi ilk oyunumuza bakalım abi. Hop, çok nice dostum. Çok nice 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 hocam. Ortaya gideceğim abi. Hadi bak bismillah. Burada da pek rotam yok ama abi. Hop. Ay ay, evet evet evet. Çok nice. Çok nice itemler abi. Çok nice itemler aldık gençler. Abi de aynı solo HC'de iki team çıktı ya. Çok saçma değil mi? Vallahi solo HC'de iki team çıkıyor ya. Solo HC abi diyorum. Solo HC'de iki team çıkıyor. Uf, çok dehşet abi ya. Neyse abi şu seti. Hop hop. Helal olsun aga. Heh. Bu arada arkadaşlar kaliteli bir texture pack'teyim. Çok güzel bir texture pack da. Gördüğünüz gibi böyle yay falan böyle ama çok fena kastırıyor. Acayip derecede çok pis kastırıyor. Onu da söyleyeyim yani. Kaliteli olduğundan dolayı o kadar kastırıyor yani. Öyle abi. Şöyle bir gelelim. İnşallah güzel bir gelişip adam keserim. Abi solo team çıkıyor ya. Böyle bir saçmalık var mı ya? İnanmayanlar olabilir ama cidden çıkıyor ya. Çıkıyor abi ya. Solo HD team çıkıyor ya. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Adamlar ayırmış abi. Solo HD team match'i. Girin team match'i oynayın abi. Ne oyunun bokunu çıkartıyorsun? Abi manyaklar, yemin ediyorum manyaklar ya. İnşallah da oyunu kazanırız gençler. Bu oyunda güzel zevkli geçeceğini umuyorum abi. <laughs> Çünkü MCSG'de oynuyoruz. Neyse. Şuralara falan bakalım abi. Şu altlara falan. Abi ben buraya girmek istemiyorum ya. Benim setim iyi zaten. Kılıç olsa. Niye setim iyi? Çünkü abi girdim mi kaybolurum, ortaya gidemiyorum. Şuralarda zaten güzel, çok nice itemlar çıkıyor. Boşuna. Oo, şu dostumu kesersek hiçbir şey olmaz. Oo reis, bu bayağı reis ya, bu bayağı iyi ya. Sen bayağı iyisin. Okumuz yokken bize ok atıyorsun. Oo reis ya. Reis gel gel. Bak tahta kılıcım alırsın beni. Tahta kılıcım alamazsın artık, ben sana yakıştıramam. Gel abi gel gel. Gel abi. Gel abi gel. Gel hadi gel. Of, makro gibi geldin bana, makro gibi geldin. Hop keserse ölürsün böyle, blocking gücü abi. Vallahi billahi blocking blocking. Nasıl blocking? Neyse abi, hop şunu. Hop şöyle abi. Çok nice hocam.
Şunu ye. Şurada bir chest alalım. Hop, yemek çıktı, neyse yemek de çıksın yani. Şunu at. Hop. Çok güzel abi. Gibi arkadaş golden carrot falan ananı satayım. Bu dostum bizi keser ya. Dostum daha benim daha senin de tahta kılıcı abi lag oldu var ya. Ne benim nikah ya. Ne benim nikah, sen bayağı iyisin ama kesemeyebilirim. Hop 1-7 10'da galiba, aynen aga 1-7 10. Bence hop şöyle biraz ok manyağı edelim şunu. Böyle kaçarsın işte, okları götünü yedin mi böyle kaçarsın. Gel abi. Gel gel gel. Gel abi gel gel gel. O diamond mı buldun lan yerde? Bir dakika. Ya ben de sağlam ya sanki. Gel abi. Uf ya, senin switch makronu sikeyim. Tövbe yarabbi. Of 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 of. Helal gel. Güzel vurduk, güzel rek attık. Oltanın gücü abi işte, oltanın gücü. Oltanın gücü adır abi. Hop şöyle de bir abi ya bir tane ok geçireydik çok nice olurdu. Gel abi buraya, kaçma, gel gel gel. Gel abi ya, of gel artık, nereye kaçacaksın abi, nereye gidiyorsun anlamadım ki ben seni ya, anlamadım vallahi billahi anlamadım senin şu derdini anlamadım. Gel buraya dostum, öleceksin zaten. Gel gel gel. Abi gel buraya ya, yemin ederim. Aa şurada da bir eleman var, what the fuck. Abi benim taş kılıcım bile yok. Vallahi billahi taş kılıcım bile yok. Neyse sen onu target at abi. Sen onu target at. Güzel bir target at. Gel buraya. Gel buraya, sen öleceksin. Blocking blocking. Gel la buraya gel. Gel gel gel. Gel. Blocking blocking blocking. Block it hadi bu abi, block it. Hadi block it. Şunu yukarı çıkartma. Gel buraya abi. Gel gel. Abi çok güzel rek attım ya adamlara. Cidden bayağı iyi rek attım. Gel buraya abi. Hop gel buraya. Aa, dur, dur, dur. Ananı satayım. Adam bize ne yaptı lan öyle? Of. Çok nice hocam. Of, bu adam bize gelmiş. Vallahi billahi bize geliyor. Şu golden carrot'ı abi. Kaçarken canı acıkmayalım. Kaç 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 kaç. Yemeğimiz de bitti ama o şey bizi doyurmaz ki. Neyse abi, çok kötü durumumuz şu an ya. Ne al abi? Şunları şöyle at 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 at. Abi yeme attım ya. Abi tahta kılıcın hiç boka yaramıyor ki ona amık ya. Tahta kılıç bizi doyurmuyor. Cidden tahta kılıç bizi doyurmuyor. Hadi abi. Gelin buraya. Öleceksiniz abi, öleceksiniz. Neredesiniz ya? Vallahi billahi ya. Öleceksiniz. Neredesiniz? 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 Nerte'de hiç bir videomuz yoktu abi. Nerte'de da bir videomuz oldu abi. Çok nice oldu. Aha taş kılıç oğlum, siz gittiniz var ya. Ölümlerden ölmeyenin oğlum. Aha Iron Bot çok nice hocam. Çok nice abi. Flying set olduk. Taş kılıcımız da var, geliyorum. Aman abi geliyorum. Şöyle biraz çankları yükselteceğim. Hop. 8 alalım abi. Ya şurada gerçekçi olsun. Çok nice hocam.
Ne yaptın lan? Malcana bir şey yaptım orada. Neyse abi, inşallah sesim güzel geliyordur gençler. Geliyorsa da çok nice olur. Geleceğinden de umuyorum abi. Ortada bir adam var, yokmuş hocam. Neredesin abi ya? Ne vallahi billahi neredesiniz ya? Ortaya gelin. Ortaya gelin, ortaya, ortaya, ortaya. Bir tane daha chest'i kontrol etmek istiyorum. Abi almışlar da gerçi ya. Şey yok ki abi ya. Ringimiz yok abi, güzel. Oo, Reis var orada bir tane. Gel buraya dostum, sen öleceksin. Gel abi, gel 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 gel. Gel gel gel. Oo, sen, oha, benim skinimden galiba bu. Benim skinime çok benziyordu kafa. What the, oo, Golden Apple yedi reis. Oo, reis. Senin o Golden Apple'ın etkini götürürüm biraz. Hop aman abi, dal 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 dal. Hop reis. Oo, bu reis Diamond Sword yapmış elindeki Diamond. Oo, bu da Golden Apple yemiş. What the fuck. What the kanka, dal dal dal. Siz, aman abi kapışın. Aman abi kapışın. Aman abi 10 numara clean up gelecek. Diamond Sword'u bizi alabilir. Oo, harika bir renk ya. Hadi, hadi, hadi. Of abi böyle bir. Oh. 10 numaraya kattık lan Diamond Sword adama. Ananı sikeyim sen de ananı amanı Ya senin ben var ya orospu çocuğu ya. Şerefsiz ya, yemin ediyorum şerefsiz bu ya. Abi sen Golden Apple yedin ya. Diamond Sword alamıyor mu beni ya? O kadar mı noob ya? Gel buraya. Yemek yok mu hocam ya? Benim skinim benziyor ama benim skinim değil. Aa, sikeceğim, siktir git ya. Şu şerefsiz clean up'a gelir bak. Çok clean up tipi var çünkü. Aha yemek. Abi yemek bulunca ben. Hop şöyle ye abi. Yerden yemek yok mu abi? <laughs> Yerden yemek topluyoruz. Böyle full setiz daha. Yemeğimiz yok abi. Golden Apple yesi bulsam hemen hüpledeceğim abi. Vallahi bir Golden Apple çıksa hüpledeceğim. Hadi abi ben de domuz eti vurur. Ay ya. İnşallah da adamları keseriz abi ya. Da çok zor bir oyun oluyor cidden. Çok heyecanlı bir oyun oluyor. Kaçıp duruyoruz amına koyayım. Adamlar kaçıyor gerçi, biz kaçmıyoruz. Abi işte o yemem. Yemem abi, yemem. O kadar diyorum, yemem. Abi hayvan gibi acıkıyor şurada ya. Neyse şuralara gidelim, biraz yemek arayalım ya. Vallahi yemekten açlıktan öleceğiz. Karpuza muhtaç kaldık, görüyor musun? Bir karpuzumuz var, bir karpuzumuz var. Aynen. O şey söyleyemedim. Hop. Şunu şöyle abi, hop. Çok nice dostum. Şuradakini de alalım. Şu chest'e de hop. Abi çok güzel ya, yemek çıkıyor. Yemek çıkıyor. Hadi şuraya aç abi. Burayı. Hayır, kapat kapat kapat. Bir hata yaparız yaparız vallahi bilmiyorum burayı da. Hadi bir yemek. Nice. Şu orta yenile. Hop. Aman abi çok güzel.
Bize biri gelmiyor değil mi? Hop, çok güzel abi. Al şunu hocam. Şunların ikisini al, şunu bırak. Şuradan güzel bir yemek çıktı. Oo. Neyse abi. Oo, iron zırh çıktık ya, bizde var gerçi. Yenileyelim abi. Iron kask çaydı daha hoş olurdu. Şunu at abi. Çok az olur çünkü video çıkar abi. İlk deneyişim bu arada. <laughs> Aslında şu texture pack'i değiştirsem ya. Vallahi acayip kastırıyor ya. Nasıl bir texture pack'se artık. Ama çok güzel bir texture pack. Dışarı falan görüyorsunuz abi. Olta falan çok nice. 108 texture pack'i. Ya ne kadar iyi olsa o kadar çok kastırıyor abi ya vallahi. Ne kadar güzel olsa o kadar da o reis yerin altında. O diğer reis de orada. Hop bakayım 10 numara kim gelecek. What the fuck. Reis biraz sıkıntı ya. Aa, 3 kişi kalmış. Sen öl abi, sen öyle, öl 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 abi, öl öl öl, sen öleceksin. C C, hadi be. Kaçma ya. Reis neden kaçıyorsun? Reis neden kaçıyorsun? Neden benden kaçıyorsun? Gel buraya ya. Oğlum sen Diamond Sword'sun lan. Utan lan, utan utan. Utan abi ya. Bir de Golden Apple yükletiyor ya. Bir de Golden Apple yiyor ya. Of. Of. Of, kestik abi. GG ya. Vallahi billahi GG. Adam kestik abi. Adam bayağı da yemek çıktı ha. Vallahi bayağı bir yemek çıktı. Nice hocam. Şunu at, şunu giy. Bunları al. Oo, adam reisden bir sürü yemek çıktı. What the fuck. 11 tane iron bayağı iyi. Oo, bir sürü ok yapabiliyoruz ha. 62 tane zaten okumuz varmış. Gerek yok abi. Çok güzel abi. Full set Diamond kılıç böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok kaliteli bir texture pack. Gördüğünüz üzere hop şöyle abi alalım. Ekmeği alalım. Şunu şöyle alalım. Ekmek daha fazla dolduruyor. Şu ekmeği golden carrot yiyeceğim. Diğer adam nerede? Diğer adam seti de full set galiba. Aynen. Ok yapsam mı? Gerek yok ya. Şimdi arkalanırım diyecektim. Vallahi geldi abi. Baba baba. Ooo. Abi çok güzel. Çok nice. Çok Katniss gelir mi? C. Hadi be. Abi çok güzel rek attım. Gördünüz değil mi gençler? Çok 10 numara rek attım. Hop gel abi buraya, gel gel gel. Şimdi bunu da keseceğim arkadaşlar ve ilk deneyişten video çıkacak. Abi ben ne zaman ilk deneyişten video çeksem çıkıyor ya. Ama tabii ellerim ısınıp ki çekiyorum gençler. Yoksa da zor oluyor biraz. Bildiğiniz üzere. Şimdi hocam sana biraz oklayalım. Bu tek pek oklayamıyorum abi. Vallahi oklayamıyorum. Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya. Vallahi oklayamıyorum. Şöyle bir tane ok atalım. Girer mi? Girmedi. Hop, biraz bol spam yapmaya çalışalım. Golden carrot dedik abi. Kolay kolay acıkmayız biz, gel. Abi bu bok gibi. Hem bok gibi kasıyor abi. Of abi gel buraya. Bir tane koydum. Bir tane koyduk hocam. Hadi block eating, hadi block eating. Kurtar bizi. Abi reis ya, bu adam güzel block yapıyor galiba, baksana. Hadi öl artık be, öl artık. Artık ve GG. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Video beğendiyseniz like tuşunu çok görmeyi. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bye bye.